Merhaba arkadaşlar, Açık Lise T V'de iki bin yirmi üç Aralık çıkmış sorularını çözmeye devam ediyoruz. Peygamber Efendimizin Hayatı beş testindeyiz. Buyurun beraberce çözelim gençler. Bu metinde aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmektedir? Kureyşliler Hazreti Muhammed'in davetini engellemek için her türlü girişimde bulunuyorlardı. Mekke müşrikleri Haşimoğulları'nın Hazreti Muhammed'e desteğini ortadan kaldırmak için bütün kabile üzerinde baskı kurmaya karar verdiler. Bu amaçla Haşimoğulları'nı düşman ilan ederek onları toplumsal hayattan tecrit ettiler. Arkadaşlar hangisinden bahsediliyor? Sosyal ve ekonomik ambargo, değil mi? Sosyal ve ekonomik ambargo uygulayarak e, Peygamber Efendimizin faaliyetlerini engellemek istiyorlardı. Ancak Allah'a şükürler olsun ki başarılı olamadılar. Cevabımız Bursa olacaktır. Bu metinden Hazreti Muhammed'in İslam'e, İslam'a davet ilkelerinin hangisi çıkarılamaz? Bakalım. Hazreti Muhammed ait olduğu toplumun zihni ve kültürel yapısını yakından tanıyordu. Bu durum, bu, bu durum tebliğinde ona oldukça yardımcı olmuştur. Kendisine verilen tebliğ görevini ev ahalisinden başlayarak yerine getirmiş ve zamanla bütün akrabalarını duyurmuştu. İslam'ın değerlerine uymayan bir davranış ya da durum gördüğünde muhakkak müdahale edip doğruya yönlendirmişti. Hangisi çıkarılamaz? İslam'a davet ilkelerinden. Tebliğ faaliyetlerinde kolaylık ilkesini tercih etmesi. Aksine arkadaşlar Peygamber Efendimiz hiç kolaylık yaşamamıştır. Tebliğ faaliyetlerinde taşlandığı olmuştur gençler. Kolaylık yaşamamıştır. Bunu tercih etmedi, bunu istemedi de. Bunu istemedi de cevabımız Adana olacaktır gençler. Hangisi Darül Erkam ile ilgilidir? Arkadaşlar dar ev demek. Ev. Mesela İstanbul Üniversitesi'nin eski adı Darül Fünun. Fen evi, bilim evi anlamında. Bakalım. Medine'ye hicretten sonra Mescid-i Nebi'de eğitim, eğitim öğretim faaliyetleri için kurulan özel bölümdür demiş arkadaşlar. Yanlış. İslam'ın ilk yıllarında tebliğin organize edildiği mekandır. Evet arkadaşlar, tebliğin organize edildiği mekan Darül Erkam mekanıdır. Cevabımız Bursa olacaktır. Geldik gençler dördüncü soruya. Ubade bin, Ubade bin Samit ile ilgili hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakalım. Mekke'nin fethi sırasında Ensar'ın kumandanlığını yapmıştır. Doğru arkadaşlar. Zekat memurluğu, kadılık ve valilik görevlerinde bulunmuştur. Doğru. Bilal-i Habeşi ile birlikte Hazreti Muhammed'in müezzinliğini yapmıştır. Hayır arkadaşlar. E, Ubade bin Samit'te müezzinlik görevi yok. Cevabımız Ceyhan. Vahiy katibi olarak görevlendirmiştir. Evet arkadaşlar. Ceyhan dedik. Hazreti Muhammed'in Yemen'e kadı olarak e, görevlendirildiğinde, görevlendirdiğinde oraya vardığında önce onları Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim e, Allah'ın Resulü olduğuma inanmaya çağır.
Tavsiyesinde bulunduğu sahabe aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Muaz bin Cebel. Muaz bin Cebel cevabımız Denizli olacaktır. Geldik altıncı soruya. Bu metinden Hazreti Muhammed ile ilgili hangisi çıkarılabilir? Hazreti Muhammed huzur ve barışın sağlanması gerektiğine inanmış, Medine döneminde öncelikle kardeşlik uygulamasını hayata geçirmiştir. Hedeflediği toplum modeline göre kişinin ben, ben merkezcilikten, ben merkezcilikten uzaklaşıp diğer kavm olmasını sağlamıştır. Evet arkadaşlar, hangisi çıkarılabilir? Biraz da mantık sorusu gibi. Kardeşlik uygulamasını İslam'ı tebliğ ettiği her bölgede uygulamıştır. Evrensel kardeşlik anlayışını yerleştirmeye çalışmıştır arkadaşlar. Hani e, sadece ettiği bölgede değil, bütün evrensel arkadaşlar. Tüm zamanlar ve mekanlar evrensel kardeşlik anlayışını yerleştirmeye çalışmış. Cevabımız Bursa olacaktır. Geldik yedinci soruya. Ulul azm sıfatı verilen e, peygamberlerden biri değildir arkadaşlar. Kur'an'da geçer ulul azm, azametli e, peygamberler anlamına gelir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacaktır. E, Kur'an'da geçen isimlerde isimler arasında Hazreti Adem yoktur dedik ve geldik sekizinci soruya. Bu örnekler aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir arkadaşlar? Bakalım. İnsanların yeterli İslami bilince sahip olduktan sonra helal ve haramla ilgili ayetlerin nazil olması, Hazreti Muhammed'in kabir ziyaretini önce yasaklayıp daha sonra serbest bırakması, Mekke döneminde iki vakit kılınan namazın dini olgunlaşmadan sonra bugünkü şeklinin emredilmesi. Hangisiyle ilgilidir arkadaşlar? Dinin bildirilmesi ve uygulanmasında kolaydan zora doğru bir, ter, bir yol tercih edilmiş. Önce kolay, sonra arkadaşlar zor e, tercih edilmiş. E, cevabımız direkt Adana olacaktır gençler. Geldik dokuzuncu soruya. Hazreti Muhammed'in eğitim ilke eğitimle ilgili ilke ve metotlarından değildir demiş gençler. Bakalım. Uygulamaya önem vermesi eyvallah. Muhatabın özelliklerini gözetmesi eyvallah. Ensar ve muhacir kardeşliğini tesis etmesi. Arkadaşlar ensar ve muhacir kardeşliğini tesis ediyor da bunun eğitimle bir ilgisi yok. Cevabımız Ceyhan. E, örnek benzetme kısaları kullanması eyvallah. Geldik arkadaşlar onuncu soruya. Evet, suffe ehli için hangi e, kullanılan kavram aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kullanılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar suffe ehli için kurra, kurra e, kavramı kullanılıyor. Suffe ehli ne demek? Suf, suffe ehli ne demek? Gençler. E, şimdi mes, suffe, suffe gölgelik demek arkadaşlar. Gölgelik alan demek Arapçada. E, Mescid-i Nebevi'nin duvarının gölgesinde gençler bulunurdu. Gençler bulunurdu. E, Mescid-i Nebevi kurulduktan sonra onlar Kur'an eğitimi aldılar. Hani Kur'an'ı iyi okuyan, hani kurra hafız denilir mesela. İşte kurra iyi okuyanlara suffe ehli denirdi arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacaktır.
Geldik son soruya. Hangisi Hazreti Ayşe için kullanılan isimlerdendir? Ümmül Müminin gençler. Ümmül Müminin bilgi sorusu. Bunu da bileceğiz dedik ve testi bu şekilde sonlandırıyoruz. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere.